Çanakkale Savaşı, dünya üzerinde görülmemiş çatışmalara sahne olan Türk ordusunun mücadele gücünün ne denli büyük olduğunu gösteren unutulmaz bir zaferdir. Binlerce isimsiz kahramanın şehadet şerbetini tattığı müstesna zaferin mimarlarından biri de eldeki son yirmi altı mayını Çanakkale Boğazı'na yerleştirme kararıyla savaşın seyrini değiştiren Cevat Paşa'dır. Kendisi de babası gibi asker olan Cevat Paşa, Mareşal Şakir Paşa'nın oğlu olarak dünyaya gelir. Galatasaray Lisesi'nden başarıyla mezun olup Harp Okulu'na girmesiyle birlikte başlayan askeri hayatı ömrünün sonuna kadar devam eder. Kazandığı zaferleri benim kahraman çocuklarım diyerek hitap ettiği askerlerine ithaf eden Kahraman Paşa, Çanakkale Savaşı'ndan sonraki yıllarda Genelkurmay Başkanlığı ve milletvekili olarak da görev alır. Cevat Paşa yirmi Mart bin sekiz yüz doksan dörtte Harp Akademisi'ni birincilikle kurmay yüzbaşı rütbesiyle bitirmesinin ardından bin sekiz yüz doksan dörtte padişah yaveri sıfatıyla saray kurmaylığında görevlendirilir. Çeşitli vazifelerle yurt dışında pek çok görev yürüten Paşa bir dönem ikinci Abdülhamit'in başlattığı Hamidiye Hicaz Demiryolu'nun Şam'dan Ma'na kadar inşaatının yürütülmesinden ve muhafazasından sorumlu komutan olur. Sırasıyla Yarbay, Albay, Genelkurmay ikinci Başkanı, birinci Ordu Müfettişliği Kurmay Başkanı ve son olarak Genelkurmay Başkanı olan Cevat Paşa oldukça başarılı ve vatansever bir Osmanlı komutanıdır. Çanakkale'de tarihin seyrini değiştiren hamleler gerçekleştiren Cevat Paşa, Boğaz savunmasının Boğaz'ın içinde yapılması gerektiğini düşünerek bir plan hazırlar. Hazırladığı bu plana göre kadro dışına çıkarılan bataryaları tekrar aldırır ve savunmanın güçlendirilmesi için en önemsiz vasıtalardan bile yararlanılmasını sağlar. Bu strateji sayesinde Cevat Paşa on sekiz Mart Çanakkale Boğaz Zaferi'nin kazanılmasında büyük bir rol üstlenir. Deniz savaşlarının ardından dokuz Ekim bin dokuz yüz on beşte on dördüncü Kolordu Komutanlığı'na atanarak kara savaşlarında da görev alan Paşa, Çanakkale'de yazılan destanın en önemli başrollerinden birisi olur. Sahip olduğu askeri bilgi, çalışkanlık, dürüstlük, cesaret ve yardımseverlik sayesinde Türk ordusuna ve Türk milletine çok kıymetli hizmetlerde bulunan Cevat Paşa, Balkan Savaşı ile başlayan askeri kariyerinden Kurtuluş Savaşı'na ve Cumhuriyet dönemine dek önemli görevlerde bulunur. Hak ettiği asıl şerefi bin dokuz yüz on dört yılında Çanakkale Müstahkem Mevki Komutanlığı esnasında kazanır. Çanakkale Müstahkem Mevki Komutanı olarak göreve başladığı günden itibaren Boğaz savunmasını eldeki imkanlarla güçlendirerek geçilmez kılar. on sekiz Mart Çanakkale Boğaz Zaferi'nin kazanılmasında en büyük paya sahip olan Cevat Paşa, zaferden sonra Çanakkale kahramanı olarak dünya çapında tanınır.